Herkese merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün videomuzda yepyeni bir video ve arkadaşlar, bugün yapacağımız şeyleri söylüyorum. Zaten kaldığımız yerden devam edeceğiz Minecraft'ta. Bölüm 2 bu. Arkadaşlar demir aletleri falan yapacağım. Mesela demir kazma bulup belki de elmas aramaya gideriz. Daha ev hiç yapmadım. Belki 3. bölümde yaparım. Birazcık evi geçe bırakacağım. Öyle yani şu an. Let's go. Biraz yükleniyor, biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya da güzel bir like desteğinizi bekliyorum. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. İzlenmeleriniz bugün düşüyor bakın. Lütfen yapmayın böyle şeyler. En son burada kalmıştık. Ben burada lapisi görmemişim. Dur, alayım bari. Oy aniden taş kazma ile gelmiyor zannettim ya. Arkadaşlar bu arada elmas bulmanın kolay yolu orada lapisleymiş. Buradan 4 blok gidiyoruz. Öyle buluyormuşuz. Şimdi 11 tane demirim var. Böyle yukarıya çıkmamız lazım. Bakayım taşlarım. Şöyle şunu alayım. Bir de şunla. Bir de şunu alalım. Yükseliriz ya, yeter o kadar. Ya. Boşuna taş gitti şimdi. Bir tane diyorum. Bir tane bu. Şöyle yaparım. Bir de şöyle yaparım. Çık. Çık. Şimdi ben nerelerden gittim yine? Oraları da bilmiyorum. Baya gitmiştim sanırım ben. Uzak olabilir ya buralar. Buranın koordinatını tam bilmiyorum. Da. İnşallah yolu buluruz. Meşaleleri takip ediyorum. Canım da çok az. Canavar çıkarsa vallahi biteriz. Sanırım bulduk ya. Buralarda. Buralar aynen ametist'i bulduk. Tamam. Ben buradan mesela nasıl inmiştim? Ha, buradan yol var. Ben kırmıştım. Tamam. Meşaleleri takip ediyorum. Takip et, takip et. Evet, yolu buldum. Şöyle çık. Aa, kar. Aynen kar vardı zaten. Pardon. Şuraya merdiven yapmıştım. Evet, burada demirlerimiz pişmiş. Bu demirleri de koyalım. Yatağımızı alıp bence uyuyabiliriz. Aa, sabahmış zaten. <laughs> Uyuyabiliriz diyorum. Burada bir sürü kömür var ya. Ben kömür kazayım biraz.
Allah dur şöyle çık. Heh. Şuradan kömür kazmaya başlayalım. Demir seti falan yetmeyecek biliyorum. Ama demir kazma falan alırım. Allah. Öyle. Yani demir kazma şey. Zombi ne yapıyor orada? İki tane zombi. Bakın videoda şu an şeyde gözüküyordur. Bir tanesi şu an beni gördü sanırım. Bir tanesi de şuradaydı. Geliyor. Öbürküsü de indi aşağı. Kazmayla öldüremem bunları. Bir tanesi ölür. Öldü. Buna kritik vuracağım. Hop. Hop. Allah öleceğim. Oh. Acil uyumalıyım. Eğer canavar gelirse biz bittik. Gelmiyorlar çünkü şu an. Şöyle gidelim. Enderman. Bana bakıyor ama bu. 13 tane demir pişmiş. İyi. Şimdi şöyle demir kazma, balta, bir tane bu. Bana bakma. Aa, bütün demirler bitti gene. Dur şunu giyeyim. Aa, giymişim zaten. Tamam, iki tane bu da. Bir tane kalkan yaparım. Tamam. Bayağı gelişmiş olduk. Yemeğim var mıydı benim? Yemeğim yok. Yemeğim yok. Bir dakika, ben bir tane chest bırakmıştım şuralarda bir yerde. Ondan yemeklerimi koymuştum gizlensin diye. Ben onları alıp geleyim arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar ben şuna bakmamam lazım. Şu an aslında gözümle bakıyorum. O da bana bakıyor. Canım bir de olsun onu öldüreceğim bu arada. Ender Pearl çıkar diye. Oyunu bitirmeyi de deneyeceğim. <gasps> Geliyor. Tam. Allahu Ekber, öldüreceğim. Nereye? Allah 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 Allah. Ölüyor ölüyor. Ölüyor ölüyor öldü. Ender Pearl çıktı. Ender Pearl çıktı. Dur eşyalarımı alayım. Oy çok korktum bu arada. Çık diye öldüm ya. Cık. Cık diye öldüm. Neyse tamam, bir şey olmaz. Eşyalarımı düzenleyeyim ben. Şimdi yayın burada dursun. Dur. Kalkanı al şöyle. Demir kazma. Yemek. Yemeği şöyle al. Ender Pearl'üm yanımda dursun.
Başka bir şeye gerek yok. Burada artık başka bir şey kalmamış. Ben birazcık daha demir toplayıp geliyorum arkadaşlar. Demir set olmamız lazım. Evet, geliyorum. Şöyle. Arkadaşlar kesitte birazcık az gördünüz ama ben 19 tane daha topladım. Şimdi bunlar da pişsin, zırh için bunlar. Şöyle bekleyelim. Şuradaki kömürleri de alayım. Ondan sonra demir set olup videoyu kapatırız zaten. Hop. Bayağı zor arkadaşlar bugün. 3. bölümde ev yaparım. Set olmak için bunlar pişsin gelsin. Evet arkadaşlar, demir setimiz de oldu. Kalkanım da var. Artık baltalığımız da var. O zaman video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.